Antalya'yı seyrediyorum uzaktan. Ta tepelerden aşağıya. Bakıyorum ve körfezi görüyorum. İşte Antalya Körfezi. Ve şehri görüyorum. Bembeyaz binaları, çimento torbaları, taş yığınları gibi. Güneşin altında ısınmış Antalya yanıyor. Ve bu sıcak çok fazla. 45-50 derecelerde şu anda sıcaklık. Bu sıcaklıkta Antalya kavruluyor. Çok fazla sıcaklık var. Ben ise burada 900 metre yukarısında bir yerdeyim. Ve burası serin. Benim bulunduğum bölgeye Çağlarca Köyü deniyor. Yavaş yavaş şu Sivri Dağ'a doğru gidelim. Bu da geyik sivrisi. Gördüğünüz gibi geyikler burada yaşıyor. Ve bizim aşağımızda da Çağlarca Köyü'nün aşağısında da Geyikbayırı Köyü var. Şu çamların altında hemen. Ve burayla arasında 400 metre rakım farkı var. Ora 500, 450, 500 rakımsa burası 900, 870 rakımlı bir yer. Ve akşamları serin oluyor. Güzel oluyor. Doğası, manzarası güzel ve suyu bol. Arkadaşlar biliyorsunuz yörükler suyun olduğu yere yerleşir. Susuz yere yerleşmezler. Suyun olduğunu söyleyece gösterebilirim size. Her yer yeşillik. Ve suyun olduğu yerde mutlaka yeşillik vardır. Kuraklık yoktur. Bunlar suyla yetişen geniş yapraklı bitkiler. Ormanda tabii ki suya gerek olmayan iğne yapraklı bitkiler var. Ama şu vadi aşağıya doğru hep su gözesinin, suların bulunduğu yerde. Hoşça kalın, dostça kalın, Çağlarca'dan sevgilerle kalın. Halaza Zeybek.